Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Raft Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüme sizden yeniden tam 5 like bekliyorum. Video 15 ya da duruma göre 16 XP'de bitecek. <clears throat> Hadi başlayalım balık tutmaya. Arkadaşlar neydi? Canım çok sıkıldığı için bu seriyi bırakmak istiyorum. Yorumlara yazarsanız belki <clears throat> bu seriyi bitirebilirim. Çünkü sadece balık tutuyoruz. Oltalar geliyor. Hiçbir mod olmadığı için. Haritanın kendi modu da sadece bu tekniği yapıyor. Bir de bize başlangıç için bir tane olta veriyor. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Envanterimizi boşaltalım. Şöyle yemek alalım. Ben biraz yüzeceğim arkadaşlar. Ada bulursam videoyu başlatırım. Arkadaşlar kara bulduk. Oğlum biz denizde miymişiz lan normalde? Arkadaşlar bu ada değil bildiğimiz. Yani böyle Arkadaşlar, bu adaymış. Arkadaşlar, seriyi bitirmeyi düşünüyordum. Ama biraz fazla çabuk bitti. Arkadaşlar, yorumlara yazın, serinin adını değiştirip devam edelim mi? Yoksa yani hala ama bitirelim mi seriyi? Bir de ben hakikaten böyle ada bulduk falan filanları bulduk da. Bir de köy bulursak ben serinin adını değiştirip devam ederim. Arkadaşlar baya baya burada ada var. Ama burada kara var. Bakın burası da galiba kumsal ya da çöl minik. Şöyle kısa süre yetebilecek kadar yemeğimiz. Bakın burada hayvanlar da var. Bir de ağaç bulduk mu ben seriye devam ederim. Arkadaşlar, isterseniz serinin adını değiştirelim. Yani ağaç bulabilirsek devam edelim seriye. <clears throat> Arkadaşlar Mineshaft. Arkadaşlar sadece bir odun bulursak yeni bir seri başlayabilir. Dur. Bu benim düşündüğüm ise çok iyi bir yerdeyiz arkadaşlar. Burada Warden var, köy var, piramit var. Umarım burası benim düşündüğüm seed'tir. Arkadaşlar ben bu map'i parayla almadım ama çok fena kazıklandım.
Arkadaşlar, bu videoda benim ne kadar kazıklandığımı öğrendik. Çok fena kazıklandım. Arkadaşlar, iyi ki haritaya para ödemedim. Para ödeseydim bir de. Yani eyvahlar olsun eyvahlar. Yani. Arkadaşlar, ben seriyi burada bitirmek istiyorum. Yani kara bulduk, karada ağaç yok. Yani böyle her bölümde balık tutarsak yani. Bu seri yani balık. Burası bu Raft Survival değil. Bu balık tutmaca olacak. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.